Gerçekten takım olmayı öğrendik. Ama bir tane takım vardı ki gerçekten ama gerçekten takım olabildi. Her şarta karşı, zorluklara karşı mücadele etti. Yenildi dedik, olmadı. Tekrar savaştırdık, tekrar şampiyon oldular. Birçok oyunda üstün başarı gösterdiler. Ve şampiyon olan takım açıklıyorum.
Abi gitti adam ya.
Hazır mısınız? Bütün hakemlerin tek bir onayı vardı. Dediler ki gerçekten bu takım hak etti. Ve şampiyon takım Yeşil takım! Sahneye alıyoruz Yeşil'i. Sahneye alıyoruz. Bu vermek üzere.
Şey nerede?
Arkadaşlar videoları hazırlayın flaşlı bir şekilde. I love you Salih. Takım kaptanı gelsin buraya. Biraz şöyle geri açılın. Ve iki bin on altı Simülasyon Kampı Şampiyonu Talip Ateş ve Boyu Boyuna takımını kutluyoruz. Hepinizi yürekten kutluyorum arkadaşlar. Tebrikler.